Window menüsünden Pathfinder araç çubuğunu ekrana getiriyorum. Pathfinder araç çubuğunun Shape Modes bölümündeki özelliklerini kullanarak desenlerimizi oluşturacağız. Önce ekrandaki iki objeyi seçiyorum. Birinci objemi seçtiğim zaman iki seçilen obje birleşerek tek bir objeye dönüştü. Şimdi hemen geri alıyorum yaptığım çalışmayı. İkinci seçenekte ise üstte kalan obje altta kalan objeyi kesti. Geri aldım. Üçüncü düğmemi tıkladığım zaman intersect komutu kesişim alanlarını sadece alır. Sonuncu seçeneğimde ise sadece kesişen alanlar silinir, geriye kalan alanlar birleşerek tek parça bir şekil oluşur. Bu özellikleri kullanarak birazdan desen çalışmalarımıza başlayacağız.